Ee, benim ilk başta amacım aslında Amerika'ydı. Ee, ben S A T, TOEFL falan gibi sınavlara girip ilk başta Amerika için hazırlanıyordum. Hani üniversite, Türkiye'deki üniversite sınavı dışında. Ee, Kanada hiç aklımda yoktu aslında başlarda. Fakat sonra böyle hani gerek politik olaylar olsun, gerek böyle Kanada'nın her ülkeyle ilişkilerinin güçlü olması olsun. Bir böyle birkaç arkadaşımdan da duyduktan sonra hani Kanada da çekici gelmeye başladı. O yüzden Kanada'da da dört beş tane işte beğendiğim böyle hani okumak isteyeceğim üniversitelere başvurdum. Genelde Kanada'ya veya Amerika'ya giden arkadaşlarım işte kampüs turları yapabiliyor. İşte hani teker teker okullara bakıyor. Hangisinin kampüsünü daha çok beğendiğini değerlendirip böyle, e, başvurularını yapıyorlar. Benim böyle bir seçeneğim olmadı maalesef. E, ama çünkü ben aynı zamanda aktif bir şekilde Türkiye'de de sınavlara hazırlanıyordum. Ama, e, yine de çok fazla araştırma yaptım. Gerek Amerika okulları olsun, gerek Kanada okulları olsun. Ve gerçekten hani U B C'nin, ben şu an University of British Columbia'dayım bu arada, U B C'deyim, Vancouver'da. Ee, gerçekten hani böyle modern ve çok başarılı bir eğitim kadrosu olduğu için U B C'nin ismi benim sıramda en önlerdeydi zaten. Ve sonra, e, U B C'ye başvurdum. E, çok da kolay bir başvuru süreci vardı. Hani her yurt dışı okulu gibi, e, kişisel sorular vardı. Hani essay tarzı cevaplar verdiğimiz. Onun dışında TOEFL, e, veya I E L T S, e, skoru gerekiyordu. Ama S A T skoru mesela genelde Amerika üniversiteleri S A T skoru istiyor. E, o mesela Kanada okullarının çoğu için gerekli değil. Sadece İngilizce, e, yeterliliğinizi kanıtlamanız gerekiyor. TOEFL veya I E L T S üzerinden. E, o yüzden benim TOEFL notum da vardı. S A T notum da hani ya bir Tevfik Fikret'ten, e, kazandığım İngilizce gayet yeterli oldu, iyi bir hani not almak için. Çok dıştan çalışma veya ders alma durumum olmadı. Ona rağmen işte Tevfik Fikret'te gerçekten bence Fransızca üzerinden İngilizceye geçiş yapılınca çok güzel bir temel oluşturuluyor. Bu sayede orta düzey, iyi düzey nasıl bir skor aldım. bin üç yüz yetmiş aldım ikincimde. Üçüncümde de bin dört yüz on aldım bu arada. Hani skorlarla ilgilenenler olursa bin altı yüz üzerinden. Ee, ve bu şekilde U B C'ye başvurdum. Ve sanırım başvurumdan iki üç ay sonra, e, kabulüm geldi.
Kanada'ya başvurma nedenim yani, e, Amerika'daki durumların biraz daha kötüye gitmesi biraz ve gerçekten de aslında Kanada'nın vatandaşlık açısından da çok avantajlı bir ülke olması ve U B C'nin gerçekten iyi bir okul olması. University of Toronto'da var mesela. O da çok güzel bir okul. Kanada'da gerçekten çok güzel olasılıklar var bence. Ve hani Tevfik Fikret'te Fransızca artı İngilizcenin olması Kanada için ayrıca avantajlı. Çünkü biliyorsunuz Fransızca konuşulan bir ülke. S A T için hazırlanırken küçük bir ders bölümüm olmuştu. Onun dışında tamamen hiçbir danışman da kullanmadım dışarıdan. Amerika başvurularından zaten alışkındım hani o süreci. Sürekli olarak böyle eseyler ve yazılar yazmaya, yani kendimle ilgili, kendi isteklerim, kendi <laughs> ideallerim doğrultusunda. Hani onlar zaten artık o aplikasyon süreci boyunca bir oturuyor ve sürekli aynı, e, temaları kullanıp sadece işte üniversiteye göre değiştiriyorsunuz. Hani kişisel soruların genelde çözümü kolay oluyor o yüzden hani bir başvuru üzerine, sürecine oturduktan sonra. İşte başta böyle farklı sorular olabiliyor ama bir süre sonra hani, hani bir on on beş okula başvurduktan sonra artık tüm sorular aynı gelmeye başlıyor. Hani direkt biraz değiştirip kopyalayıp yapıştırıyoruz. Annemin de çok yardımı oldu böyle. Annemin, arkadaşlarımın başka yerlerden, Tevfik Fikret'ten de olur, okul dışı da olur başvuru sürecinde. Ee, şimdi ben her zaman Türkiye'ye çok bağlıyım. Yani benim orada kurduğum dostluklarım, arkadaşlıklarım ilk başta geldiğimde hele hani yurt dışı çıkarken ilk en büyük kaygımdı. Çünkü ben hani orada bir ortamımı kurmuşum. Çok can dostlarım var, hani ailem var tabii. Bu çok zor bir şey bence her, her insan için. Ama benim bir ayrı bağlılığım vardı, bilmiyorum, Türkiye'ye. Her seferde ben tüm buradaki tüm arkadaşlarımdan daha fazla özlüyorum biraz Türkiye'yi. Ama, e, burada kaldığım süre boyunca yani gerçekten başıma hiç kötü bir şey gelmedi ve her şey çok olumlu gitti. E, bu şu an elektrik mühendisliği okuyorum. Elektrik ve bilgisayar bölümleri bizim biraz, e, ortak. O yüzden de yazılım mühendisliği, e, gibi staj işlerine de başvuruyorum. Ve o, bizim okulumuzun, e, Co-op diye bir programı var. Bu staj işlemlerini kolaylaştıran, hani staj şirketleriyle ilişki kuran ve bize bir portal, e, veren. E, bu şekilde staj bulmam da aslında çok zor olmadı. Yine o baş, başvuru süreci aynı üniversite başvuru süreci gibi oluyor. Ya biliyorum Türkiye'de çok daha zor. Hani arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla ve hani gördüğüm kadarıyla Türkiye'de staj bulma işlemi de bu aralar özellikle iyice zor. Hani burada tabii böyle olanaklar bence çok daha avantajlı Türkiye'ye göre. Ama, e, benim en çok zorlandığım şey tabii tek başına yaşamaya alışmak. Sonuçta evdeki ve Türkiye'deki düzeninizi bırakıp yani başka bir tamamen ülkeye tek başınıza yerleşip E, orada kendi başınıza yaşıyorsunuz. Sonuçta her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Zor bir şey alışması başta. Ama e, birkaç arkadaşım da vardı Türkiye'den tanıdığım zaten buraya gelen. Öyle olunca da Türk e, birliğimiz de çok güçlü burada. Hani Türk kulüplerimiz de var. Güzel bir e, burada da ortam sağlandı. O sayede gayet rahat geçti ilk dört yıl. Dördüncü yılımdayım şu an. Son iki yılım kaldı staj yaptığım için. Zaman çok çabuk geçiyor. Ee, ben biraz geç başladım açıkçası başvuru sürecine. Benim e, yine Amerika'ya giden arkadaşlarım veya Amerika, Kanada gibi yurt dışına çıkmak isteyen, Amerika kıtasına gelmek isteyen arkadaşlarım genelde hep benden önce başvur, başladı bu sürece. Ben çünkü yine dediğim gibi kararsızdım Türkiye'ye bağlılığımdan dolayı. Ama e, onlara tavsiyem, en önemli tavsiyem bir kere en baştan başlamaları. E, yani erkeni yok bu işin bence. Çünkü sonuçta illaki bir gün o başvuru formlarını dolduracaksınız ve e, bir sürü yazılar yazılacak, işte eseyler dediğim gibi. Ve onları aslında yani üniversite başvurmasanız bile yazmanız çok yararlı bir şey olabilir. Hani hayatınızın her anında kullanabileceğiniz, hani çünkü kendinizi tanıdığınız yazılar yazıyorsunuz ve kendinizi tanıtan. Yani o, o sürece en erken şekilde başlanmasını tavsiye ederim ilk başta. İkinci olarak e, İngilizce bence gerçekten, hani bunu boş olsun, laf olsun diye söylemiyorum. Tevfik Fikret'e gerçekten çok güzel bir taban sağlanıyor. Hani Fransızcadan sonra özellikle, ya ben kendim yabancı dili çok seven bir insanım. Hani Fransızcayı da çok severdim. Hani biliyorum arkadaşlarım bazıları sevmiyorlar. Ama Fransızcadan sonra İngilizce hem daha kolay geliyor hem de e, oyunlardan, filmlerden, dizilerden daha aşina olduğumuz için o taban, Fransızca tabanında kullanarak çok daha e, kolay alışılabilecek bir dil bence. O yüzden İngilizceye e, erkenden yine e, ağırlık verilmesini tavsiye ederim. Hani yine filmler olabilir, diziler olabilir. İngilizce e, ilişki kurmak çok önemli çünkü buraya geldiğimizde ne kadar Türkler çok olsa da bizi geliştiren şey, konfor e, alanımızdan çıkaran şey yabancı arkadaşlarla tanışmak ve onlarla İngilizce konuşmak. O yüzden İngilizceye önem vermelerini tavsiye ederim ikinci olarak. Üçüncü olarak bence e, Türkiye sınavına da çalışsınlar. Türkiye Üniversitesi sınavına. Çünkü elinizde ne kadar seçenek olursa o karar verme anı geldiğinde o kadar sizin için iyi bir karar verebilirsiniz. Çünkü bir seçenek size çok iyi gelebilir ama sonra başka bir seçenek elinize gelirse, mesela ben İsviçre'de Lozan'da e, E P F L'ye gidecektim. École Polytechnique e, Lozan'a. Or- orada o benim için çok iyi bir olanak gibi gözüküyordu ve bir yere kadar oraya karar vermiştim. Hani daha Amerika, Kanada işin içine girmeden önce. Sonra U B C gelince bir baktım. U B C'nin kampüsünü inanılmaz daha çok beğendim. Hani orada konuştuğum insanlar, hemen ilişki kurdum oradan. İşte LinkedIn, Facebook gibi platformlarda çok kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz işte o okullarda okuyan insanları.
E, sorular sordum ve e, bir baktım U B C aslında benim için çok daha uyan e, bir olanakmış. O yüzden elinizde ne kadar çok seçenek olursa o kadar sizin için iyi bir şey. O yüzden bence tabii çok zor bir süreç ama e, hem Türkiye için hem kafanızda Kanada varsa, Amerika varsa oralar için, hem İsviçre için, Fransa için çok güzel olanaklar var Tevfik Fikret'ten bence ve bunların hepsini kullanmak lazım. Ee, burada genelde ana dil tamamen İngilizce. Yani Vancouver kısmında. Genelde e, Montreal kısımlarında falan mesela Fransızca daha çok kullanılıyor ama Vancouver tamamen İngilizce. Fakat tabii o Fransızca kullanan kesimlerden gelen insanlar da çok fazla. Hani sonuçta bir üniversite ortamı olduğu için başka e, şehirlerden, ülkelerden gelen insanlar da çok oluyor. Özellikle U B C'de çok e, uluslararası bir okul. O yüzden Fransız tanıştığım çok insan oldu ve ya her zaman Fransızca, ya başka bir dil bilmek her zaman bir insanın bir artısı bence. Her zaman işinize yarayacak bir şey. Gerek iş olsun, gerek arkadaşlık ilişkileri olsun. Bu yüzden e, bu uluslararası arkadaşlarıma da kullandım Fransızcamı şimdiye kadar. Hani kesinlikle gerilediğini hissediyorum kullanmadığım zaman. O yüzden mümkün olduğunca kullanmaya çalışıyorum. E, mümkün olduğunca Fransız insanlar görünce İngilizce yerine Fransızca konuşmaya çalışıyorum. Ya böyle olanaklar çıkıyor. İş, iş ortamında da çok var. Şu an mesela ben e, bankada çalışıyorum. Scotiabank diye bir bankada burada. Kanada'nın en büyük bankalarından biri. Orada stajyer olarak çalışıyorum ve işte işe girdiğim anda bizim takımdan mesela iki kişiyle Fransızca sayesinde çok kolay bir şekilde ilişki kurmaya başladım. Hani Fransızca konuşmaya başladık ve bu o onboarding sürecini çok kolaylaştıran bir şey bence. Şimdi e, dersler bana şöyle geldi. Teorik dersler, özellikle matematik, fizik gibi dersler. Hani benim sonuçta fen e, arka planım olduğu için fen e, ve yani fizik ve matematik ağırlıklı e, bir kafa yapım vardı. O yüzden fizik ve matematik dersleri ilk geldiğimde çok kolay ve hani rahat gelmişti. Ama e, bir hata yaptım, öyle rahat geldiğini görünce biraz e, <laughs> baştan saldım gibi o dersleri. Mesela türev dersimiz vardı ilk dönem ve bizim hani lisede dershane olsun, hani okul olsun üç, üç kere gördüğümüz şey, üç ayrı dönem gördüğümüz konular mesela hani e, bir derste, koskoca bir derste anlatılıyor falan. Öyle olunca ben çok kolay olacağını sanmıştım. Fakat kesinlikle böyle bizim görmediğimiz kurallar, işte görmediğimiz teoremler falan çıkıyor. O yüzden hani ders kaçırınca yine Türkiye'deki gibi geri e, yetişmek zor oluyor. Onun dışında teorik derslerde hani yine de bir şekilde toparlayabiliyorsunuz. Çünkü gerçekten Türkiye bilgisi bence çok daha e, fazla teorik derslerde. Matematik, fizik gibi.
E, buraya göre, yani Kanada ve Amerika eğitimine göre, hatta Fransa eğitimine göre de öyle. Fakat e, lab derslerimiz oluyordu. Orada o teorik bilgiyi uygulama dersleri. Şimdi bizim Tevfik'te de çok fazla lab dersimiz oluyordu. Yani kimyada, e, biyolojide falan. Çok fazla demeyeyim de yani oluyordu yine yeterli sayıda. Fakat e, Kanada'nın eğitimi en azından bildiğim kadarıyla tamamen bu e, öğrendiğini uygulamaya yönelik ve o yüzden bu mesela fizik derslerinde lab ekipmanlarını kullanmayı çok iyi biliyorlar. Benim hani e, matematik, fizikte sürekli olarak ders anlattığım arkadaşlarım lablarda bana sürekli olarak lab'i anlatıyorlardı ilk, ilk senemde. Ona alışmak zor oluyor gerçekten hani ve onu görünce de insanın morali bozuluyor. Çünkü siz hani fizik dersinde teoride her şeyi bildiğinizi düşünüyorsunuz. Fakat yanınıza bir anda bir geliyorlar. Yani hiç bilmediğiniz şeyleri çok rahat bir şekilde yapıyorlar ve siz yapamıyorsunuz. Çok zor bir şey başta. Fakat ona da işte alışınca ve gerçekten sevdiğiniz bir e, bölümü okuyorsanız onlar da gayet alışılabilecek bir şey bence ama kesinlikle zor yani. Ben asla kolay demiyorum e, bu alışma sürecine. Özellikle ben e, mühendislik okuyorum. Mühendislik zaten dünyanın her yerinde zor bence. Doğru karar herhalde. <laughs> Hala tam emin değilim ama e, şimdiye kadar <laughs> güzel geçti ama gerçi tüm mühendis arkadaşlarım aynı şeyi söylüyor. E, aslında Vancouver o kadar soğuk değil. Ankara havasıyla hatta e, biraz benzer. Belki kışın biraz daha soğuk olabiliyor. Çünkü Vancouver e, Kanada'nın en güney kısımlarında. Fakat çok yağmur var. E, ve ben bunu biliyordum gelmeden önce ama gerçekten bu kadar olacağını tahmin etmiyordum. E, hani Londra falan da o kadar yağmurlu ama bu gerçekten Vancouver ayrı bir dünya yani. Gerçekten sürekli yağmur yağıyor. Bir, bir sezon geliyor böyle üç hafta boyunca tamamen yağmurla geçiyor falan. E, beni en çok <laughs> gelen şey yağmurdu şimdiye kadar. Soğuktan hiç rahatsız olmadım çünkü gerçekten e, Ankara havasına benziyor bence. E, fakat yani hava koşulları bence üniversite hayatınızı e, belirleyecek şey olmamalı. Çünkü insan her şekilde alışıyor. Hiç alışamayacağım dediği şeylere bile alışıyor. Ben mesela yağmuru hiç sevmem. Gerçekten hiç sevmem ve bana söylediğinde bunu neden buraya geldin falan diye <laughs> sorular alıyorum. Halbuki e, gerçekten ilk iki üç aydan sonra yağmura da alıştım. Yani öyle. Toronto'da okuyan arkadaşlarım var mesela. Orası çok soğuk bildiğiniz gibi. Ama oralarda yani e, yeraltı şeyleri olsun, işte gelişmiş montları olsun falan bir şekilde oralarda geçiyor ve Toronto'daki arkadaşlarım da çok memnun yani şu an. Ee, burada sosyal aktivite olarak ilk ben geldiğim an zaten e, T S A diye Turkish Student Association, e, Türk kulübüne katıldım. Orada e, tüm Türklerle tanıştım tabii. İlk başta hani alışım sürecimi çok yardım etti o. Zaten işte bildiğim arkadaşlarım vardı T E D'den, e, Bilkent'ten olsun.
Onlarla beraber Türklerle ilişki kurduktan sonra e, o Türk kulübüyle düzenlediğimiz etkinliklerle başladı aslında sosyal aktiviteler burada. Onun dışında sportif e, olanaklar çok fazla. Hani bir sürü lig var katılabileceğiniz. Mesela ben basket oynuyordum. E, dört yıldır işte okuldayım. Korona e, başlayana kadar hep basketbol liglerine katıldık. Sonra futbol ligleri vardı yine üniversite içinde hepsi. Onlara katıldık. E, yani sosyal aktivitenin spor kısmı çok dolu. İstediğiniz e, kulübü bulabilirsiniz. Yani herhangi bir spor. Hani o Harry Potter'da oynanan spor bile kulübü vardı onun. <laughs> E, onun dışında diğer kulüpler olarak da çok fazla, çok zengin. Yani herhangi bir üniversite öğrencisi kafasına esen bir kulübü burada kurabiliyor. Birkaç e, destekçi bulduktan sonra, birkaç arkadaş bulduktan sonra hatta. O yüzden e, kulüp, e, okul da bunu çok destekliyor. O yüzden çok güzel bir şey gerçekten. Bu hani Formula bir kulübü var mesela. Formula arabası yapıyorlar. İşte uzay mekiği yapan bir kulüp var. Böyle çok olağanüstü kulüpler var gerçekten, hani inovatif, e, ne denir başka? Kağıt kulüpleri var mesela, kağıt oyunları ve işte sihir. Ben ona çok ilgi duymuştum ilk geldiğimde. Aklınıza ne geliyorsa onun ona benzer bir kulüp bulabiliyorsunuz yani. O yüzden sosyal aktivite kısmında da hiçbir eksiklik yok bence. Ama tabii aktif olmak gerekiyor ve hani bu e, yabancı bir öğrenci için zor bir şey yani. Her ne kadar e, Türkiye'de mesela girişimci, aktif bir insan buraya gelip hani dilin getirdiği özgüven eksikliğiyle aktifliğini yitirebiliyor. Bu bana da oldu başta. Hani başta benim İngilizcem çok gelişti buraya geldiğimden beri ve başta benim İngilizcem pek iyi değildi diyeyim. Ee, o yüzden hani ben Türkiye'de çok aktif olmaya çalışırdım. Buraya ilk geldiğimde Türk kulübünden sonra bir duraksadım yani. Hani istediğim şeylere kolay kolay katılamadım. Hani istediğim arkadaşlıkları çabuk bir şekilde kuramadım. Fakat o çabayı verdikten sonra gerek İngilizce diline gerekse işte yabancı insanlarla ilişki kurmaya e, gerçekten çok güzel olanaklar var ve kapılar açılıyor yani. E, yine burs konusunda da e, çok olanak var. Genelde bunların hepsi akademik e, olanaklar ama o biraz sıkıntı. Fakat ilk girerken de e, okula Uluslararası Üstün Başarı Bursu diye bir şey var ve çoğu kişiye bunu veriyorlar aslında. Özellikle de Türk arkadaşlarımın çoğuna da gelmiş. Ee, bu biraz aslında teşvik bursu gibi. Hani lise puanları iyi olan arkadaşlar direkt başvurduğu zaman otomatik olarak hani o burs başvurusu da yapmanıza gerek yok. E, aplikasyonunuz kabul gördüğü zaman burslu birlikte geliyor. Ama tabii bu burs eğitimin tamamını, yarısını falan karşılamıyor. Yani e, eğitim fiyatını e, bulabilirsiniz tabii internetten. Şimdi söyleyeyim mi bilemedim. Çok çok pahalı tabii. Gerçekten büyük bir yatırım yani. Ben bunu <laughs> aileme vermeye de e, Elim gitmiyor ama yatırım olarak düşününce içim rahatlıyor tabii. E, bunları inşallah en kısa zamanda geri dönüş olarak göreceğiz. E, bunun dediğim gibi akademik burslar var. Akademik burslar okul içinde de eğitim süresi boyunca da sürekli olarak aktif. Hani e, mesela ilk girişinizde burs alamadınız ama ilk dönem çok güzel bir akademik başarı sergilediniz. Direkt başvurularınız yapılabiliyor öğrenci işlerinden ve e, genelde cömert davranıyorlar. Özellikle uluslararası öğrencilere. Çünkü gerçekten çok büyük bir e, sonuçta yatırım. O yüzden özellikle e, uluslararası öğrenciler e, daha önde oluyor sıralamalarda. Hem e, başarı açısından olsun hem de verilen burslar açısından. Çalışkan <laughs> öğrenciler her zaman değerlendiriliyor. Ben maalesef şimdiye kadar burs alamadım. Ama ben de mesela staj e, yapıyorum ve staj işleri de burada yani parasız değil. Parasız staj yapmak yasak hatta burada. Genelde hep fiyatları da çok iyi oluyor. Mesela ya bunu da tabii araştırıp bulabilirler. Şimdi söyleyeyim mi bilemedim. Türkiye ile karşılaştırılamayacak rakamlar hani stajda elde edilebiliyor. O yüzden hani olanak açısından siz girişken olduğunuz sürece e, her şey yapılabilir yani. Benim bildiğim çok arkadaşım var burada. Hani yabancı olsun, Kanadalı olsun. E, student loan'lar alıyorlar. E, devlete borçlanıp e, okullarını öyle karşılayıp ondan sonra e, o borçları işlerle, staj imkanlarıyla kapatıyorlar. Ve bunlar çok mümkün yani. Her ne kadar okul çok e, pahalı olsa bile eğer siz kendinize güveniyorsanız ve girişimciliğinize hani e, aktifliğinize güveniyorsanız e, bu parayı kendiniz tek başınıza çıkarmanız da çok olası. Ve ben e, bunu inşallah gerçekleştireceğim. Bence pahalı. Ya Vancouver zaten e, pahalı şehirlerden bir tanesi. E, yemekler mesela özellikle pahalı. Özellikle kurla çevirince şimdi iyice pahalı geliyor. O yüzden e, bir süre sonra o, ondan vazgeçiyorsunuz zaten. Hani altı, altı buçuk oldu galiba. Ben buraya ilk geldiğimde iki elli dokuzdu Kanada doları. Hani üç katına çıktı neredeyse. Ee, öyle olunca tabii aldığınız yemekler komik duruma düşüyor. Hani mesela fast food aldığınızda en az on üç on beş dolar tutuyor. Onu böyle kafadan altıyla çarpınca bitiyor iş yani. Pahalı yaşam ama yani ben mesela hiç yemek yapacağım aklıma gelmezdi. Gerçekten yeteneğim de yok. Ama yapıyorum. <laughs> Yani ona da alışılıyor vallahi. Her şeye alışılıyor eğer istek olduğu sürece. O e, zor ilk baştaki aşamayı atlattıktan sonra hani ilk geldiğimde o alışma sürecinde e, para da çok bana sıkıntılı geliyordu. Hani özellikle ilk, ilk süreçte her şeyi tabii Türk lirasına çeviriyordum.
Ama bir süre sonra ona da alışılıyor. <laughs> Yemekten kısıyorsunuz, kendiniz yapıyorsunuz falan. Ama ona yaklaşık bir miktar verebilirim mesela. Çünkü ben ölçtüm bunu birkaç kere. Benim aylık e, yemek alışverişim e, sekiz yüz dolar civarıydı. Pahalı yani bakınca gerçekten. E, ilk iki senemde yurtta kaldım. Üçüncü senemde e, bir arkadaşımla eve çıktım.
Hı hı.
E, şimdi iki senedir evde yaşıyorum. E, benim de mezun bir arkadaşım Halifax'ta yaşıyordu aslında bir süre boyunca. O da Vancouver'a geçiş yaptı. E, ve şöyle, e, ya aslında bu hepimiz için bir döngü. Hani bizim için de mesela Toronto daha böyle çekici geliyor bazen. Hani çoğu arkadaş Vancouver'ı tercih edebilir ama ben mesela baktığımda hani iş başvuru sürecinde Toronto'da daha çok bana uyan hani e, işler bulabiliyordum. İşte Toronto'dakiler Silikon Vadisi <laughs> daha çekici geliyor. Yani bu aslında bir döngü ve e, bence e, mesela oradaki işinden memnunsa e, ve havada yani genel olarak memnunsa ben kalmasını öneririm. Hani iş imkanı açısından gelmektense. Çünkü e, sonuçta işten çok yaşam kalitesi bence insanı etkileyen şey. Ve hani e, burada da iş imkanları dediğim gibi mesela Toronto'ya karşılıklı olarak e, düşük olsa da çoğu kişi buradaki bu e, doğa yaşamını çok tercih ediyor. Vancouver'ın çok güzel gerçekten bölgeleri var. Hani öyle şeylere e, ilgisi varsa kesinlikle gelmesini öneririm. Çünkü gerçekten çok güzel bir şehir. Hani benim o kadar hani şeyim yoktur, doğa ilgim var tabii ama böyle sürekli yok işte okyanus olsun, deniz olsun, ormanlar olsun falan o kadar sorun olmaz benim için olmaması. Toronto gibi bir şehir e, düşünülünce. Ama gerçekten buraya gelince o kadar çok gezdim ve çok güzel yerler gördüm ki hani bu aslında benim için bir e, kriter olmaya başladı bir anda. Toronto'yu düşününce şimdi bunları bırakıp oraya gitmek istememeye başladım. Halifax da benim bildiğim hani sakin ve güzel bir yer, e, bölge gerçekten. Hani nezih deniyor bayağı.
Doğru, aynen öyle.
Hı hı.
Doğru.
E, tabii iş, iş imkanları burada daha çok olabilir kesinlikle. E, burada çok beğendiği ve çok güzel bir e, iş varsa kesinlikle gelsin. E, veya burayı çok şehir olarak çok beğeniyorsa, iklimi ben söylediğim gibi gayet iyi. Sadece yağmuru çok. Ama yağmuru çok olduğu için aslında çok güzel bir şey. Çünkü her yer yemyeşil falan. E, burayı dediğim gibi şehir olarak da sevdiyse kesin gelmesini öneririm yine. E, tabii vatandaşlık süresi için kalmayı düşünüyorum. beş sene gibi bir e, süre boyunca Kanada'da kalmak gerekiyor okulu bitirdikten sonra vatandaşlık başvuruları için. Gerçi şimdi işte Covid sürecinde onu biraz daha kolaylaştırdılar sanırım. Hiç dönmeyenler için. Ee, kesinlikle şimdilik vatandaşlık için en azından kalmayı düşünüyorum. Çünkü çok e, geçerli bir pasaport. Hani her ne kadar Türkiye'ye çok bağlı olsam da çok değerli bir pasaportu var Kanada'nın. O yüzden şimdilik kalmayı düşünüyorum.